Tabii bu projemizi Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'ne sunduğumuzda hüsnü kabul gördü ve proje ihalesi yapıldı. Projeyi alan firma projeyi tamamladıktan sonra bir sunum gerçekleştirdi. Son durak rektörlük binasının arkasındaydı. Yani o Eskişehir hattının hattına paralel döşenen ikinci hattın oradaydı. Ben orada şunu söyledim. Şahsıma öğrenci olmuş olsam ben bu hattı kullanmam. Neden dediler? Çünkü hiçbir öğrenci arkadaşımız burada istasyonda inip de dersliklere sekiz yüz veya bir kilometrelik mesafeyi yürüme gibi bir lükse sahip değil. Bunu mutlaka üniversitenin ön tarafına giriş, ana kampüs girişinin oraya alınması lazım dediğimde yapılan istişareler neticesi Şahitler Kayası'ndan sonra orada yurtlar, Üniyurt var, yurtlar bölgesinde onlar kılçık diyor. Biz bir makasla rektörlük girişine alındı proje. Şu andaki minibüs durağının olduğu yere bir istasyon ve bitiminde, üniversitenin bitim kısmında Bacım Sultan'ın olduğu alanın karşısına da ikinci bir istasyon yapmak şartıyla bu projede mutabık kaldık. Bunu rektör ve rektör yardımcılarımıza sunduğumuzda gayet makul, olumlu dediler. Proje üzerinde çalışırken sizler de biliyorsunuz Ankara, Afyon, Uşak, İzmir hızlı trenimiz ihale edilmişti. Devletin tanımış olduğu tasfiye kararından dolayı ihaleyi alan firma tasfiyeye gitti ve tasfiye süreci bitmiş. Yeni ihale yapılmıştı. Yeni ihaleyle birlikte bizim Sadık Bey Mahallesi olarak adlandırdığımız Korel Otel'in karşı tarafında iki yüz yetmiş altı bin metrekarelik bir alanı Devlet Demiryolları buraya hızlı tren istasyonu yapmak şartıyla istimlak etti.